Soracağımız konular ancak uzmanla ya da dosyalarla çözülür.
Dosyalarla ben çalıştım ya.
Biz işin içinden çıkamıyoruz.
Evet.
Gazeteci arkadaşlarımız da öyle. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok güzelsiniz bugün.
Sen de öyle.
Sen de, sen de öyle.
Teşekkür ederim.
Bayağı bak bir şey söyleyeceğim. Ceketler, sen de bugün ceket giyinim dedin. Demek ki tam pişti oluyordunuz bugün.
Aslında Esra benim tarzım o, senin tarzın bu.
Evet, değişti.
Değişti.
Onu diyecektim de sen söyledin.
Evet, tam ben böyle giyiyorum aslında, değiştik.
Evet. Hatta giyerken de dedi ki ister misin ben Esra ile pişti olayım? Çünkü Esra'nın tarzı dedi.
Evet.
Benim tabii bunun da turuncusu var bende.
Müge'nin de tarzı bu.
İşte benim tarzım da o. Neyse değiş tokuş olmuş olur.
Değiş tokuş oldu.
Evet, Kadir Doğulu ile devam edelim. Kadir Doğulu efendim magazin gündeminden düşmüyor. Biliyorsunuz Alaçatı'da iki kadınla e, samimi görüntüler sergilemişti. Epey samimi görüntüler sergilemişti. O görüntülerin ardından Neslihan'ın eşi Neslihan Atagül'ün nasıl bir yol izleyeceği merak konusu olmuştu. Nasıl bir yol izlemişler? Yolda efendim Kadıköy'de yolda el ele görüntülenmişler. Getirebilir miyiz o fotoğraf karesini de ekrana? El ele görüntülenmişler. Yani yola devam ediyoruz, hiçbir sıkıntı yok mesajı da olarak algılanabilir bu.
Kadıköy'de yola devam ediyoruz.
Kadıköy'de yola devam ediyoruz. E, hatta bu görüntülerin ardından Neslihan'ın evi terk ettiği, annesinin evine gittiği iddiası var. Kadir Doğulu da eşini gitmiş annesinin, kayınvalidesinin evine, eşini ikna etmiş. O el ele görüntüde o ev çıkış anındanmış. Bir şey söyleyeceğim. Orada kim onları pusuda bekledi de çekti? Herhalde yolda yürürken biri gördü onları.
Gülşen'cim şöyle, benim tahminim hani Anadolu yakalı birisi olarak bu Kadıköy'de kafelerin ve restoranların olduğu bir sokaklar var. Yan yana paralel sokaklar. Orada oturanlardan bir tanesi sağlı sollu. Yanlarından bir anda geçti. O ancak arkadan yakala, yakaladı.
Artık böyle rahatça çekiyorlar her yerde nasıl olsa.
Ben de bir hafta önce oralardaydım, görüyor musun kaçım? Ama bir hafta önce bu kriz yoktu.
Kaçırdı. Hem de ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir taşla iki kuş vuracaktın. Bir, fotoğraflarını çekecektin.
Hı.
İki, müşkülünü anlatacaktın ona. Müşkülü olan insanları dinlemeyi seviyorum diyor ya. Oturacaktın, onunla dertleşecektin Kadir Doğulu'yla. Kadir seni dinleyecekti.
Kadir beni dinlemez. <laughs> Alaçatı'da birbirinden güzel kızlar var.
Bir şey söyleyeceğim.
Kadir, Kadir beni ne etsin, niye dinlesin?
Şimdi hangi görüntüyle başlayalım? Önce şu Alaçatı'daki görüntüleri bir ekrana getirelim. O da sarmaş dolaş danslar. Burada yanımdaki de Sezer Çakır. Onunla ilgili de ayrıyetten konuşacağız. Önce bir dans görüntülerini getirelim. Şimdi evli barklı bir adam gecenin o saatinde tek başına, eşi de yok yanında, eğlencede.
Hı hı.
Karşısında da böyle değişik hanımefendiler var. Hanımefendilerle böyle hani e, ne derler?
Dokunmama durumu da yok. Hepsiyle böyle bir dokunmatik durumda. Çok da severmiş dokunmatik olmayı. Şu görüntüler sence masum görüntüler mi Esra?
Şimdi tabii burada bence şu önemli.
Evet.
Eşinin ne kadarını bildiği, gece çıktığını biliyorsa, arkadaşlarıyla karşılaştığını biliyorsa ve normalde de böyle arkadaşlarına çok sıcakkanlı bir insan olduğunu da biliyorsa o zaman eşi toleranslı karşılayabilir.
Ha.
Ama gece çıktığından haberi yoksa, işte dışarıda birileriyle karşılaştığından hiç bahsetmediyse ya da normalde bu kadar temas seven bir insan olduğunu bilmiyorsa
Hı hı.
Hı.
e, o zaman yanlış anlayabileceği bir görüntü. Ama eğer zaten böyle bazı insanlar gerçekten çok temas seven, çok dokunmayı seven insanlar.
Hı.
Bence eşinin onu ne kadar tanıdığı ve ne kadarını bildiği önemli. Eğer eşi zaten onun kimliğini, kişiliğini, bu olduğunu biliyorsa o zaman ona çok rahatsız edici gelmeyebilir. Bir de haber verdiyse gece çıktığını.
Ama e, eşine haber vermiş olsa da haber verdikten sonraki görüntüler bu olunca yine olay biraz şey oluyor. Kritik hale geliyor.
Evet ama şimdi burada tabii böyle dans mı ediyor, karşılaştı da birini mi öpüyor?
Hı.
Yani şimdi karşılaşınca özellikle alkollü ortamlarda insanlar bir de birbirlerine daha da çok sarılıyorlar.
Evet.
Çünkü e, o kadar bir ta- temkinli ya da sınırlı olduğumuz bir durumda olmuyoruz. O yüzden belki alkolün de etkisiyle daha çok sarılmış ya da daha çok temas içinde olmuş olabilir. Tabii
Yok, o şöyle açıklama yapıyor. Diyor ki orada biri benimle yakınlaşmak istedi diyor.
ha.
Ben ona yüz vermeyince diyor o görüntüleri böyle uzaktan çekti, e, sosyal medyada servis etti diyor. Ben o gece diyor bu kadıncağız dışında diyor, artık hangisine kadıncağız diyorsa bir öncekine mi bir sonrakine mi, o gün o kadıncağız dışında diyor seksen kişinin diyor seksen kişiyle konuştum diyor. Müşküllerin diyor derdini dinlerim ben, severim <laughs> diyor.
Ha, müşküllerin derdi gece kulübünde mi?
Müşkülü, müşkülü varsa
Evet, gece
Ha.
diyor insanları dinlemeyi severim diyor.
kulübünde.
Varsa bir zora düşmüşlükleri, bir dertleri, ben onları dinlemeyi severim diyor.
Ha, çok tabii dert dinleme yerine benzemiyor orası.
Heh.
Hani o, o anlamda değildir.
Evet.
Ben karşılaşma gibi geldi ona.
Hı.
Karşılaşma değil, arkadaşları falan değil o kişiler.
Tanımayan
Ha.
Kabul ediyor arkadaşı olmadığını.
kendisini, kendi
Arkadaşı değil.
Değil.
arkadaşı değil. Yanına geliyor hayranı ya da beğendiği birisi ya da ünlü birisi.
Valla benim eşim yapsa o zaman onu mahvederim ben vallahi.
Ha? E herhalde.
Ha, ben tanıdığı arkadaşlarıyla
İşte, evet.
Değil, değil.
karşılaşıp öpmek olarak düşündüm.
Şimdi yok. Şimdi kadınların genel anlamda sen bu işin uzmanı olarak ki daha toleranslı ve hoşgörülüsündür.
Evet.
Bizler ya da takipçiler diyor ki olur mu böyle bir şey? Ben onun karısı olsaydım kıyameti koparırdım falan ama eşi iki bin on altıda evlendiği eşi Neslihan Atagül şöyle bir açıklama yaptı. Çok gürültülü bir ortam. Birbirlerinin seslerini duyabilmek adına o kadar yakınlaşma olmuş. Bunda bir problem yok. Sonrasında da Kadıköy'de el ele fotoğrafları geldi. Nasıl bir yürek bunu böyle kaldırabilir?
Şöyle... E,
Çünkü sonuçta kadınız. İçimiz arada bir bık bık.
evet ama size bazen e, erkek e, karşınızdaki kişi o kadar güzel açıklamasını yapar, o kadar güzel durumu anlatır ve siz öncesinden o kadar güzel güven duyuyorsunuzdur ki ikna edebilir.
Ha. Hı. İkna.
Yani tabii ki bu e, görüntü için söylemiyorum ama Erkekler e, inkar konusunda muhteşemlerdir. Yani bazen aynı yatakta görürsünüz, aa bu kim tanımıyorum bile diyebilir. Bunu kim koydu yanıma?
Tabii nereden gelmiş yapmış.
<laughs> Yanıma kim koymuş gibi.
Ya da sen bana güvenmiyor musun? Sen şimdi beni bununla yatakta gördün diye ben seni aldattım mı?
Aldattın mı diye söylemiş olabilir.
<laughs> Tabii.
Şimdi şunu bir kabul etmek lazım. Erkeklerin e, evliliğin içinde ne kadar eşine çok yoğun duygular da hissetse bazen flörtleşme ihtiyaçları oluyor.
Hı. Hı.
Yani beğenildiğini hissetme, ihtiyaç duyulduğunu hissetme.
Hele de ünlü biriysen.
Ünlü biriysen ki ünlü biriysen birçok insanın ilgisiyle karşılaşıyorsun. Tabii ki narsistik duyguların çok besleniyor ve bunun beslenmesine de ihtiyacın var.
Hı. Hı.
Mesela bir yere gittiğinde o kızlar, güzel güzel kızlar seninle ilgileniyor, sohbet etmek istiyor. Senin yanına geliyorsa orada özellikle alkollü ortamlarda kendini durdurmak zor hale geliyor olabilir. Eşi de yanında olmadığı için, e, bunu haklı bulduğum için değil ama alttaki açıklama orada kızların, güzel kızların onun yanına gelip onlarla yakın bir sohbette bulunması onun narsistik duygularını besliyordur tabii ki.
Hı.
O zaman eşsiz dışarıya çıkmayacaksın.
Çıkmayacak o zaman gece yarısı.
Bak kaç gündür ihanet haberlerinin baş kahramanı oldu. Sırf bu görüntüler değil tabii. Başka iddialar da var ortaya atılan.
Evet.
Yani tabii ki yakın bulduğumuz, tanıdığımız kişilerle sarılabiliriz, öp, şey öpebiliriz, merhaba diyebiliriz ama e, orada <coughs> yani eğer de psikolog değilseniz, bir şeyiniz yoksa insanların dertlerini dinlemek için ya da özellikle kadınların, erkeklerle de yakın var mı?
Sizin mesleğe soyunmuş.
Erkeklerde yakın yok.
Erkeklerle yakın hiç görmedik.
Hep kadınların derdi.
Yakın yok.
Evet.
Ee, ya da varsa da tabii çekenler kadınlarla olan görüntülerini e, çekmişler ve so yani Kadir Doğulu da son derece zeki ve akıllı bir adam, ve akıllı bir çocuk. Ee, öyle bir kalabalık ortama girdiğinde yakınlaşma anlarında çekilebileceğini artık sadece Kadir Doğulu değil bütün ünlüler biliyor.
Ama şöyle bir durum var. Eğer alkollü ortam, siz alkol mesela biri alkol kullanırsa hiçbir kaygısı kalmıyor. Şimdi biz tedirginlik yaşıyoruz ya.
Evet, sınırlar kalkıyor.
Hmm.
Hani normal hayatta aman beni çekerler, aman eşim duyar diye tedirginlik yaşarken alkol kullandığınız bir ortamda o tedirginlik çok aşağıya düşüyor ve o evet doğru düzgün düşünemiyor, korku kalkıyor, sadece işte dürtüsel ya da keyfi haz doğrultusunda hareket ediyorsun.
Zaten doğru düzgün düşünemiyorsun ki. O bastırdıkları mı ortaya çıkıyor?
Tabii yani bastırdığınız, kontrol ettiğimiz şeyler var. Hepimizin hayatta kontrol ettiği şeyler var.
Evet.
Alkol içtiğiniz zaman tüm kontrol ettikleriniz ya da normal hayatta uyum göstermek zorunda kaldığınız ahlaki kavramlar, işte aile kavramları, değerlerimiz ortadan kayboluyor alkolle birlikte. O yüzden alkolde insanlar e, kendi içsel dürtüleriyle hiç yapmayacakları hareketleri bile yapabilirler.
Şeyleri yapıyorlar.
Çünkü kontrol gidiyor. Kontrol giderse her şeyi yapabilir o insan.
Evet.